Kolay gelsin. Nasıl gidiyor efendim?
İyi. Ben çok anlamam ama elimden geldiği kadar.
Evet.
Daha gidiyor ya. Sağ ol.
Nasıl oldu?
İyi.
Nasıl geçti? Açtı neyle göre?
İyi geçti. Budama işi tam gaz devam.
Sen yemeğin bu ocak.
İtina ile dal toplanır Münir anne.
Şaban abi benim oturak çek at. İkimiz bir yere yan yana geldiğimiz zaman.
Mimarcı Şaban abi.
Ben baş ustayım.
Görmüş olduğunuz gibi çayımızı bu şekilde yaptık. Çünkü havada rüzgar var. Onun için çay pişirmekte çok zorlanıyoruz.
Bir yandan da ekmek yiyeceğiz şimdi. Ekmekten sonra tekrar dal toplamaya devam. Sabah buraları sırf daldı. Gördüğünüz gibi topladık, çektik. Kalanları da çekeceğiz inşallah. Buraları bitirdik. Toplamalarını çektik. Hepsi burada. Bunlar tekrardan ramuklara yüklenecek. Mola vermiş bir işçi. Nasıl budama yapıyor?
Çok anlamıyorum ama elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Birim hiç yanlara çıkma.
Şimdi yukarı çıkacağız. Evet. Ben tabii ki de yoldan gideceğim. Gördüğünüz gibi her yer zeytinlik. Yeşil olan yerlerde buğday. Buğday tarlaları.
Rami eniştesi var.
Dur gidelim zaten.
Kızı güldürdü o yayan kadınları.
Herkes akşam dönüşüne geçti.
Evet. Ben ne diyeyim az daha
Geçen ben sirken
Evet, bugün zeytinlikte işimiz bitti. Artık eve gidiyoruz. Hayvanlara bakacağız. Yemlerini karacağız, sağacağız. Buzağlarımızı sütleyeceğiz. Tavuklarımızı bakacağız. Yumurtalarımızı alacağız. İşte havada serselmeye başladı artık. Soğuk. Evde görüşürüz arkadaşlar. Atayım mı? Ne kızım ne? Lokum. Anam lokuma. Allah'ım lokuma. Lokum. Ne oldu? Elimi yiyecek. Elimi mi yiyeceksin lokum? Ne oldu? Elimi istiyor. Ne yapacaksın elimi? Ne yapacaksın elimi? Ha, ne yapacaksın elimi? Ve lokum elimi batırdığı gibi şu anda elimizi yıkıyoruz. Sütü de boşaltsaydık iyiydi.
İyi gari onu sıkma oraya.
Zaten durmuyor. Sıkayım mı biraz?
Bakalım buradan var sıkıntı.
Anne çeşmeyi kapat olması ya.
Kapat aç, kapat aç. Bunlar geliyormuş güzel koku.
Şurası bakalım.
Buraya. Köpürüyor gibi orası.
Sık sık hadi.
Hmm.
Sık bir daha. Tamam.
Bu İlhan amcam dedi cireye çıktı mıymış?
Orada. Şurada var sıkıntı.
Evet. Oradan çıkıyor zaten. Çıkan da.
Al bunu.
Tepe tepe var.
Dur. Dur. Dur çocuğum. Dur. Dur. Belim ağrıdı ya. Çektin mi?